Hiç düşündünüz mü? Bankanız yaptığınız her bir transferi, çektiğiniz her kuruşu izliyor olabilir mi? Belki de artık düşünmenin tam zamanı. Çünkü Mali Suçları Araştırma Kurulu, yani kısaca MASAK, oyunun kurallarını güncelledi. Ve bu yeni kurallar en masum görünen işlemlerinizi bile bir anda şüpheli kategorisine sokabilir. Hadi, neymiş bu yeni dönem, hayatımızı nasıl etkileyecek, beraber bakalım. Bakın, bu soru artık çok daha önemli. Neden mi? Çünkü bankanızın bir işlemi şüpheli olarak görme kriterleri eskisi gibi değil. İster evden çalışan bir yazılımcı olun, ister küçük bir mahalle esnafı, bu değişiklikler artık doğrudan sizi, beni, hepimizi ilgilendiriyor.
Peki, diyelim ki banka hesabınızda şüpheli bir durum fark etti. Tam olarak ne oluyor o anda? İşte burada kilit bir kavram devreye giriyor. Şüpheli işlem bildirimi. Bu, bütün bu denetim sisteminin tam kalbinde yer alıyor ve nasıl çalıştığını anlamamız şart.
Yalnız hemen bir şeyi netleştirelim. Bu bildirim sizin suçlu olduğunuz anlamına gelmiyor. Yani eyvah başım dertte demek değil. Bunu bir işaret fişeği gibi düşünün. Bankanızın sistemi diyor ki, burada normalin dışında bir hareket var, bir bakın isterseniz ve bu durumu MASAK'a bir sinyalle iletiyor. Bütün olay bu. Yasal bir zorunlulukları var. Ve işin ilginç yanı, bütün bunlar siz farkında bile olmadan tamamen otomatik bir şekilde işliyor. Bankanın sistemi bir anormallik yakalıyor, elektronik bir rapor oluşturuluyor ve bu rapor saniyeler içinde MASAK'ın analiz masasına düşüyor. Her şey perde arkasında ve müthiş bir hızla gerçekleşiyor. Tamam, sistemin nasıl çalıştığını az çok anladık. Şimdi gelelim asıl can alıcı soruya. Hani o bankanın radarı diyoruz ya, o radara tam olarak ne yaparsak takılırız. Gelin şimdi bankaların alarm zillerini çaldıran en yaygın senaryolara bir göz atalım.
Bankaların ilk baktığı yer sizin nakit parayla aranızın nasıl olduğu. Özellikle ATM'leri nasıl kullandığınız, hesabınıza giren çıkan paranın genel düzeni, işte buralar onlar için ilk ipuçlarını barındırıyor.
Bakın, burada kritik olan şey şu. Banka genelde tek bir işleme takılıp kalmaz. Asıl baktıkları şey bir davranış biçimi, bir alışkanlık. Örneğin sürekli ATM'den limitin sonuna kadar para çekmek ya da hesabınıza giren parayla beyan ettiğiniz gelir arasında bir uçurum olması gibi. Bu küçük parçalar birleştiğinde sistemde kırmızı ışıklar yanmaya başlıyor. Gelelim bir başka kırmızı bayrak konusuna. Bankaların hiç ama hiç sevmediği bir şey var, o da radardan kaçmak için bilerek yapılan hamleler. Mesela büyük bir parayı fark edilmesin diye küçük parçalara bölmek gibi. Finans dünyasında buna şirinleme diyorlar. Kulağa sevimli gelse de aslında bu bankalar için en klasik kırmızı bayraklardan biri. Neden mi? Çünkü bu hareket adeta ben bir şeyler saklamaya çalışıyorum diye bağırmak gibi bir şey.
Eğer bir işletmeniz varsa ya da freelance çalışıyorsanız, şimdi söyleyeceklerim sizi çok ama çok yakından ilgilendiriyor. Bankaların size sorduğu temel soru şu: Hesabınızdaki para hareketleri yaptığınızı söylediğiniz işle uyumlu mu? Yani bir tutarlılık var mı? Her şey sizin normalinizle ilgili. Şöyle düşünün, siz her ay düzenli olarak 3-5 büyük müşteriden ödeme alan bir danışmansınız. Bu sizin normaliniz. Ama bir ay bir bakıyorsunuz, hesabınıza alakasız 50 farklı kişiden minik minik paralar yağmış. İşte bu, o normalin dışına çıkmak demek ve sistemin hemen dikkatini çeker. Rutinin dışındaki her ani sapma bir soru işareti yaratır. Aslında bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümleyle özetleyen harika bir söz var. Hesabıma sürekli para geliyor, kimse de sormuyor demek, kitap okumuyorum, eksikliğini de hissetmiyorum demek gibi bir şey. Yani kimsenin izlemediğini varsaymak, günümüz finans dünyasında alınabilecek en büyük risklerden biri. Şimdi rotayı biraz değiştirelim ve uluslararası para transferlerine bakalım. Eğer işin içinde yurt dışı varsa, yani yurt dışından para alıyor ya da gönderiyorsanız, bilin ki denetimler bir kat daha sıkılaşıyor.
Burada aslında üç temel şeye bakılıyor. 1. Para hangi ülkeden geliyor? 2. Ne sıklıkta, hangi tutarlarda geliyor? Ve 3. Para hesaba düştükten sonra ne oluyor? Mesela riskli olarak kabul edilen bir ülkeden sürekli küçük transferler alıp parayı anında nakit olarak çekiyorsanız, işte bu kombinasyon kesinlikle dikkat çekecektir.
Peki, iyi güzel de bütün bu kırmızı bayrakları, riskleri anlattık. Resmen bir mayın tarlasında yürüyor gibi hissettik, değil mi? Ama durun, paniğe gerek yok. Çünkü bu radara yakalanmamak için alabileceğiniz gayet basit, gayet etkili önlemler var. Gelin şimdi de onlara bakalım. İşte size en önemli tavsiye, belki de tek bir şeye odaklanmanız gerekseydi seçeceğimiz tavsiye bu olurdu. Verginizi doğru düzgün zamanında beyan edin ve ödeyin. Bu sizin en sağlam zırhınız. Çünkü düzenli bir vergi mükellefi olmak, kazandığınız paranın meşru olduğunu kanıtlamanın en net, en tartışmasız yoludur.
Aslında bütün mesele arkanızda temiz ve anlaşılır bir iz bırakmak. Bunu da 3 basit adımda yapabilirsiniz. 1. Yaptığınız işleri belgeleyin. 2. Para akışınızı şeffaf tutun, yani neyin nereden gelip nereye gittiği belli olsun. Ve 3. En önemlisi, vergi ödevlerinizi aksatmayın. Bu üçünü yaptığınız zaman anlattığınız finansal hikaye o kadar açık ve net olur ki kimsenin aklında bir soru işareti kalmaz.
Ve bitirirken kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. Sizin finansal ayak iziniz hakkınızda nasıl bir hikaye anlatıyor? Unutmayın, yaptığınız her bir transfer, attığınız her bir adım bu hikayeye yeni bir cümle ekliyor. Anlattığınız hikayenin anlatmak istediğiniz doğru hikaye olduğundan emin olun.